Ben Sıtkı Ayan. Daha evvel omurilikteki sinir sıkışması ile ilgili problemim vardı. 300 metre, 500 metre gittikten sonra oturma ihtiyacı duyuyordum. Ayaklarımda uyuşma, bacaklarımda uyuşma gibi büyük şekilde zorluk çektiğim bir olay vardı. Bir gün bizim komşu vardı. Ameliyat olmuş belden. Ameliyattan sonra bize kahve içmeye falan geldi yürüyerek, yani böyle bir sıkıntısı da olmadığını gördüm. Dedim ya hangi hoca yaptı dedim. Dedi ki Anadolu Hastanesi'nde Eyüp Hoca. Dedim ona ben bir görüşmeye gideyim falan dedim. Eylül ayının 10'unda hastaneye bir gece hazırlık için gittim. Ameliyat oldum. Ayın 11'inde. Sabah 10 civarıydı. Ondan sonra 12'ye doğru ameliyat bittikten sonra rahatım. Herhangi bir sorunum olmadığını gördüm. Ondan sonra hoca geldi. Çıktık beraber, koluma girdi, yürümeye başladık. Yürüdüm geldim. Artık biraz şakalaştık makalaştık orada. Samimice bir dostluk oluştu bizim ailece.
Tam endoskopik kapalı ameliyat oldunuz, değil mi?
Kapalı. Tek bir yer açıldı. Oradan gelip hem temizliğini hem de ameliyatı oradan çalıştılar. Bel sıkışmasından ötürü çektiğim zorlukların bittiğini gördüm. Yürüme rahatlığım da oldu. Rahat yürüyorum. Şu anda yaşıma göre eskisi gibiyim. Rahat oturuyorum, rahat kalkıyorum. Hocaya çok teşekkür ediyorum ailece. İnşallah ulaşır etrafı. Bizim de konuşmamız bir işe yarar.